Hadi seç.
Ya ya ama ya. Ya ben Raze oynamak istiyordum.
Hadi hadi hadi.
Bana ne? Ben bozacağım. Aleykümselam abi. Reis yaptığın çok büyük ayıp yani kardeş. Bana bozdurdun bu oyunu.
Ajanını seç.
Yazık yani.
Ne yaptın? Hadi hadi. Seç şunu.
S- Yok abi niye seçeyim? Ben Raze oynamak istiyorum.
Kimle oyna kanka?
<laughs>
Köpek
Mal mısın oğlum? Niye son saniye seçiyorsun?
Abi ya dediğin ayıp şimdi. Sen benim kalbimi kırdın. Niye küfür ettin bana?
Kalbini trolleme.
Ama ne troll abi bak. Son pent açmıyorum, bir şey açmıyorum. Sadece seninle konuşmak istiyorum. Sen bana diyorsun ki kalbini sikeyim, kafanı sikeyim. Ya ayıp yani.
Sen de son saniye seçiyorsun.
Abi ama son saniye zaman belirlemiş adamlar.
Spike'a hücum.
Değerlendirmek lazım. Haksız mıyım? Yani bu ben taktik yaptım belki o saniye içinde.
Bak. Nasıl bir taktik?
Bir kazan kazanma taktiği.
ne taktiği yapmış olabilirsin?
Zaten kazanırız.
E Zaten kazanıyor.
Hı.
İyi ben oynamıyorum o zaman.
Tamam kanka. Oynama kazandık.
Tamam bekliyorum abi.
Okey.
Helal Sage. Adamsın lan sen. Vay helal olsun. Sage bir şey sorabilir miyim? Müsaade var mı? Yok.
Sor.
Ha adamlar nerede? B'de herhalde.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Ya nasıl ölüyorsunuz ya? Of. Ben nasıl kazanacağım? Omen ölme ha. Bu B A gidecek ha.
Son on saniye.
Omen abi A gel. Ya sen bana küfür etmiştin. Sana saygı duymayacağım. Omen abi de demeyeceğim sana. Git.
Kanka trolleme bak harbiden küfür edeceğim şimdi.
Küfürbaz. Küfürbaz. Terbiyesiz.
Görüş kısıtlanıyor.
Burada boyutlar arası dokuz ayı yok. İşime gelir.
Skin'i olan var mı? Sende vardır.
Var.
Yok mu?
Sage bir şey soracağım. Senin şurandakiler ne?
Reynalarını durdurmalıyım.
Gö- sen göremiyorsun değil mi?
Kendimi göremiyorum, üzgünüm.
Ah be. Şey nane vardı da yeşil yeşil elma gibi. Ne işe yarıyor acaba onlar?
Sıradaki gelsin.
Ne oluyor lan? Kim bağırdı abi öyle? Sıradaki gelsin dedi. Gelelim. Arkandayım sadece. Lan ne oluyor? Kardeş aklımı aldın ya. Dur ben can yeniletmesi veriyorum size.
Yem çıktı.
Görüş kısıtlanıyor.
Reis ne yapıyorsun?
Reis trollüyor ya.
Eğlence bitti. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Kalk git amına kapat lan bilgisayarı. Haydi. Ya Omen info versene abi.
yetmiş vurdum.
Ya trolleme şimdi küfür edeceğim birazdan ha.
Omen dedim Omen.
En son sen öl.
Aptal.
Helal.
Info vermiyor ya. Biz tamam Spike oyuncu oynuyoruz da info ver yani kardeşim.
Neyse neyse.
Allah Allah.
Değiştirmeden önce son tur.
Mute edin. Hadi aptal orospu çocuğu senin.
<laughs> Küfür etme kardeşim. Almayayım aklını. Adres ver.
Ne? Veririm bak.
Ver adres. Küfür edemezsin sen bana, hakkın değil.
Veriyorum.
Haksız mıyım arkadaşlar? Küfürbaz herif.
Tamam.
Terbiyesiz. Kaç yaşındasın lan sen? Hırdo.
Hırdo.
<laughs> Ayıp ya. Aptal orospu çocuğu diyor bana, karaktersiz.
Hırdo.
Tövbe tövbe. Neyse sövmeyeceğim. Senin gibi karaktersiz değilim ben.
Omen gel can vereyim.
Hırdo.
Omen gel.
Lan bir can uğruna öldüm be sadece. Ayıp ayıp.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Taraf değiştiriliyor.
Bitirelim.
Son sayı.
Arkadaşlar yaşınız kaç?
Yem çıktı.
yirmi beş.
yirmi beş.
Aynen.
yirmi beş yaşındasın bana küfür ediyorsun.
<laughs> Aynen.
Vay am, yazık lan sana.
Tamam.
Vallahi yazık.
Tamam.
Başka? Dolduruyorum.
Tam bizim adam
Enseledim.
Bizim adam adam yok. Önüne bak. İlk önüne bak.
Çanta yolda.
Vurma la adamları. Valla ayıp. Vurma vurma.
Spike yerinde.
Bırak gelsin adamlar.
Bir düşman kaldı.
vurmadı kanka.
Vurma oğlum. Bı- Allah belanı vermesin.
Saldıranlar kazandı.
Rank maçın mı senin? Allah cezanı vermesin senin.
Sıkıldım. Hadi gidelim.
Rank maçın mı? Terbiyesiz herif. Arkadaşlar videoya çok güzel girdiğimi düşünüyorum. Bir videonun daha sonuna gelelim. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.